Arkadaşlar yine ben, yine ben, yine ben. Günün 10 ve 11. videosundayız. Her gün böyle videolar çekeceğim. 10 ya da 11. Belki 20 video çekerim. Belli olmaz ama bu bugünkü ilk son videom olabilir. En son Edgar'la vs yapmıştık. Bu sefer arkadaşım yanımda yok. Şunu, bu Frank'i maxlamaya çalışıyorum. Elmas kapmacada çok iyiydi. Hemen bir daha girelim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi like ve abone olmak benim için çok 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 önemli. Sizin korunmanız için bize ihtiyacınız var. Biz de buradayız. Hemen bunu da öldürelim. Öldürdük. Geri canlandı. Canlandırarak arkadaşımız, siz kimsiniz de öldürüyorsunuz? Biraz gelsene. Şunları hemen bir dondurayım. Arkadaşlar, hemen şuradaki bombayı hemen patlatayım. Bunu da ah be, aha dondu. Ben bunu da öldüreyim. Belki buradadır. Vurdum. Harbiden buradaymış. Bum. Onu öldürmüşsün. Hayır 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 ya. Hayır ya arkadaşlar. Tesla Taylan. Tesla Taylan. Tesla Taylan yapma. Ver o şeyi de bana. Al bakalım. Hoppa baba baba baba. Arkadaşlar merhabalar. Bugün günün 10 ya da 11. videosundayız. Bak, biri böyle bu kadar video çekmez. Tabi bugün yüklemeyeceğim bu videoları. Yarın ya da öbür gün yükleyeceğim. O belli değil daha. Bir günü yüklerim. Ama net bugün yüklemeyeceğim bu arada, haberleriniz olsun. Yani 2 gün önce yüklemiş olacağım. Ay, 2 gün sonra yüklemiş olacağım videoları. Siz hemen izleyemeyeceksiniz. Ama benim için like ve abone çok önemli. Yine de. Gördüğünüz gibi buradaki her şey açıldı. Alalım. Max inşallah açılır. Ender çıkarttım. Ve şu an Frank'le iyiyim. İyi video çekiyoruz arkadaşlar. Mortis'le azıcık oynayalım diyorum. Tek hesaplaşma.
Boci, boci. Arkadaşlar, araba oyunu bir tane daha gelecek bu arada. Bir tane çekmiştik. Öbürü de gelecek. Haberleriniz bulunmakta olsun.
I bring you the gift of darkness.
Yani haberleriniz bulunsun ki Mortis ama çok iyi oyun. Şu değil. Miş. Mortis, sen ne kadar berbat bir oyuncusun. Çık ya. Mortis'le oynamayacağım. Seninle oynayayım bakalım Lumi. Arkadaşlar, bu arada abone ve like atmayı unutmayın, unutmayın, unutmayın. Bir daha söylemeyeceğim video bitene kadar. Like atın, abone olun diye. Ama lütfen abone olun.
Let's take this up a notch.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi oynuyoruz oyunumuzu ve çok eğlenceli gayet. Hepsini aldık. Ben bu hesaplaşmadan birinci çıkacağım. Herkes de görecek. Ben birinci çıkmadan bir yere gitmem. Ama birinci çıkacağım. Çünkü burada beklemeyeceğim tabii ki de.
Time for some roller
Tam headshot. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve şimdi bunu da aldığımıza göre arkadaşlar gidelim. Merhaba. Hesaplaşmaya kaldık arkadaşlar. Nerede lan bu? Öldü. Ve birinci çıktı.
Going in at 200.
Şimdi 12 kupa geldi. 100 de kredi geldi. Ronaldo Messi. Ama bir şey çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor. Hemen şunu da alalım arkadaşlar. Lumi ile oynadık oynayacağımız kadar. Arkadaşlar, like ve abone attıysanız bye bye.